Bugün arkadaşlar Valorant'ta aklınıza gelebilecek her şeyi tamı tamına koskocaman bir 0 TL. Bu hesabımızda toplamda 510.000 radyanitimiz bulunuyor. Yani görmüş olduğunuz gibi her şey alınmış. Bir asil frenzimiz yükseltilebilir. Yemin ediyorum param olsa bile atmam. <laughs> Yani yağmacıdan sıkıldım artık. Bunlar eskide kaldı canım benim. Senin skin'i. Karşı adam bir de diyor ki Phoenix'in pingi 150. Yapamazsın, direkt indiririm seni asla. <laughs> Bir arkadaşımıza Champions Kelebekli hesabı hediye etmek istiyorum. Ve şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Yepyeni bir PBE serisi sizlerle. Bugün arkadaşlar Valorant'ta aklınıza gelebilecek her şeyi tamı tamına koskocaman bir 0 TL. Radyanitinden VP'sini skinine kadar bahsetmiş olduğum gibi 0 TL arkadaşlar. Ve şu an doğru tahmin ettiğiniz PBE sunucusundayız. Mesela şu anda geliyorum ve görmüş olduğunuz gibi oyunun baş belası olan o radyanitlerin hepsi arkadaşlar 80 radyanit 0 VP, 40 radyanit 0 VP, 20 radyanit 0 VP. Ve de bu hesabımızda toplamda 510.000 radyanitimiz bulunuyor. Yani doya doya tüm her şeyi yükseltebiliriz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bugüne kadar PBE serisini birçok kez yapmıştık ama bu seri apayrı olacak. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, bu video bir nevi 500.000 radyanit'in şerefine olacak diyebilirim aslında. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Hemen mağazaya basıyorum. Hazır mısınız? Videoyu beğendim mi?
Tabii efendim.
Görmüş olduğunuz gibi her şey alınmış. Zaten PBE'nin amacını biliyorsunuz. Gelecek olan güncellemeleri ve bazı şeyleri daha erkenden test edebilmek için diyebilirim aslında. Ve buna herkes de katılabiliyor arkadaşlar. PBE sunucusuna hepiniz erişim sağlayabilirsiniz. İlk önce size buranın koleksiyonunu göstermek istiyorum. Eminim çok merak ediyorsunuzdur. Çünkü bunların hepsini tamı tamına 0 TL vererek aldık. Şimdi klasikten başlayalım şöyle bir. 20 tane klasiğimiz bulunuyor. Asil klasiğimiz var. İşte klasiğimiz var. Hepsi yükseltilebilir. Şuraya bakar mısın? Soğuk çelikler. Ama seni istemiyorum. Seni yani sayamayacağım kadar bir sürü klasikler bulunuyor. Shortisine her şeyine kadar yükseltilebilir canım benim. Bu ne le?
Arkadaşlar ben doğuştan beri
Yemin ediyorum param olsa bile almam. <laughs> 1. Asil frenzimiz yükseltilebilir. 2. İyon frenzimiz yükseltilebilir. 3. Köken yükseltilebilir. Yükseltilebilir. Geliyorum. Bu da VP ile alınıyor. Bunu da sayabiliriz. Bu da VP ile alınıyor. Toplamda 7 tane skinimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir de sizlerin bana çok sormuş olduğu bir konu vardı arkadaşlar. Neden vitrinde eski koleksiyonlar bulunuyor? Buna bir açıklık getirmek istiyorum. PBE sunucularında yeni skinler bulunmuyor. Onun yerine geçmişte gelen skinler tekrardan bizlere sunuluyor arkadaşlar. Mesela şu anda soğuk çelik gelmiş. 3 gün sonra farklı bir skin paketi gelecek. Ne bileyim işte ejder olabilir, iyon olabilir. Sürekli anlayacağınız döngü halinde eski setler, eski koleksiyonlar geliyor. Ama tek bir kötü yanı var. O da ne biliyor musunuz? Champions yani nadir skinler asla buraya gelmiyor. Gerçek Valorant'ta olduğu gibi. Tabii ki bugün bu güzel hesapla bir maçta gireceğimiz için skinleri bir ayarlamamız gerekiyor. Zaten asil vandalımız var, bu kalabilir. Phantom'da bugün bunu kullanacağım. Sebebini bilmiyorum. Bir değişiklik olsun. Diğer skinlerden bıktım. Yani yağmacıdan sıkıldım artık. Bundan sıkıldım. <coughs> Bundan sıkıldım. Bundan sıkıldım. Ama Bunu denesek mi acaba? Ne kadar güzel bir skin. Nebula? Yani skin'e diyorum. Nebula. Neymiş bu? <laughs> Şunu da söylemek istiyorum.
Sen de yargılanacaksın.
Unutmadan bu video özel aranızdan bir arkadaşımıza Champions Kelebek'te hesabı hediye ediyorum arkadaşlar. Videonun başında görmüş olduğunuz hesap size hediye edilecek. Hemen gelelim şuradan birazcık şöyle bir radyanitleri toparlayalım. Çok istiyorum. Hepsini A'dan Z'ye kadar ver. Hiç korkmaya gerek yok. Basıyorum canım benim. Alıyorum ay maşallah. Bunu her PBE videosunda yaptım. Burada yapmazsam üzülürüm. Bugüne kadar skin alıp da radyaniti olmadığı için yükseltemeyenler için, silahlarını yükseltemediği için çok zor durumda kalıp radyanite para veren arkadaşlarımız için öcünüzü alıyorum, merak etmeyin. Basıyorum. Basıyorum canım benim. Bakalım ne kadar alabileceğiz arkadaşlar. 510.000 bulunuyor. Biz bunu bugün şöyle bir 5K'da arttıralım. Tabii ki siz buraları hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Mastika mastika. Ooo Riot'cum nasılsın canım? Bak 0 TL alıyorum, sağ ol. Yani sevgili Riot'cum artık bunlar eskide kaldı canım benim. Kalkıp da 80 radyant'te 4000 VP verecek değilim herhalde. Enayi mi yazıyor burada? Asla. Biraz da böyle basalım. Şöyle kaydıralım bunu. Yukarı çık le. Yukarı le. Bas buna. Tamam. Bir de şöyle alayım bak. Hayırlı olsun. Emin ediyorum içimin yağları eriyor. Eminim arkadaşlar sizlerin de izlerken eriyordur. Gönül isterdi buradan sizlere 0 VP bir skin alıp göstermek ama arkadaşlar PB'de böyle abuk subuk şeyler olabiliyor. Nadir olsa bile. Yani normalde bu bölümde mesela 0 VP skinleri çıkması gerekiyor. Bizim şansımız olmadı. Zaten biliyorsunuz bu hesabın rankında platin 2 yapmıştık arkadaşlar. Bir önceki PBE videolarına bakabilirsiniz. Bugün de maşallah 140 pingle yine burada rank gireceğiz. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Oğlum oyuncu kartı ne kadar iyi. Bunun ismi neymiş böyle bakalım bir saniye. Fatih kartı. Oo, asil kartı. Bu kart çok iyi değil mi ama? İlk asil koleksiyonunda gelen bir kart.
Karşılaşma bulundu.
O ne kadar hızlı maç buldu. Ben geliyorum kardeşlerim.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Şimdi arkadaşlar burada uslubumuzu korumamız gerekiyor. Biliyorsunuz PBE'ye çok az sayılı kişiler alınıyor. Belli başlı kurallar var. Mesela bir tanesi bu zamana kadar gerçek Valorant hesabında asla ban yememiş olman gerekiyor. AFK bile kalmayacaksın. İletişimin her zaman iyi olması gerekiyor. <laughs> Bir de göstermek istediğim bir şey var. Örneğin Reyna'nın elindeki bıçağa bakar mısınız? Burada skin'i olmayanı alıyorlar, sopayla dövüyorlar, atıyorlar arkadaşlar. Bakalım bunda ne varmış? Herhalde yağmacı karambitti. Yok, yok karambit. Oo!
Oha.
Umarım bu videonun sonunda bizi kovmazlar PB'den. <laughs> Canım ne oluyor hala? Birbirinizi vuramadınız mı? O sıkıyor, bu sık. Duvardan sekti, benim suçum yok vallahi bura. Rotating A. Let's go. Aha midde bir fight var. Helal olsun Reyna. Vur hepsini. Geliyorum, alıyorum intikamını, merak etme, beraberiz. İkimiz de arkadaşız, duyuyor musun beni? Hemen kend... Senin skin'i. Sen ne yapıyorsun? Takım arkadaşımla konuşuyorum, terbiyesiz. Bu arada pingim 150 olduğu için böyle sekerek gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten de eğlenceli ve keyifli arkadaşlar. Bu arada sizlerin de PBE erişim kazanması için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Özellikle Discord'da PBE yardım adlı bölüm açtık. Bu bölümün içinde PBE erişimini nasıl hızlı hak kazanabilirsiniz? Hepsi A'dan Z'ye kadar yazıyor. Discord'a gelerek mutlaka o odaya göz gezdirmeyi unutmayın. Sizlerden ricam en azından erişim hakkı kazanmak isteyenler varsa bu arada geliyorlar. Ne dersin beraber PBE'de kovulmaya tatlım ister misin? AFK kalacağız.
Evet.
Bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim, bir şey yok. Hemen ikinci killimi alıyorum ve roundlar çok hızlı bitiyor maşallah. Yerde bir şey bloklama şerif falan çakım. Tamam. Vallahi bir şeyler yazıyor. İnan bilmiyorum. Buğracığım bunları çevirir misin lütfen, ne yazıyor bu çocuk? Geliyorlar. Yanıyorlar Allah'ım, nasıl ölmüyor adam? Bakalım hangi Reyna daha iyi? Bizim Reyna mı yoksa karşı Reyna mı, çok merak ediyorum. Durum 1v1 başladı. Adam yanında. Enti. Biraz da şöyle bir bulldog oynayalım, canım sıkıldı. Aa geliyorlar. Ne oluyor? Nereden at? Aa kaç! Oğlum nereden atladım onu? Nasıl vuramadım, kaçtım, olur mu böyle bir şey ya? Şunu bir eritmem gerekiyor arkadaşlar. Yani bu adam bunu nereden attı çok merak ediyorum. Kırıl artık hadi. Hadi canım, hadi canım. Oh yes. Hemen yerde Phantom var, şunu bir alayım. Ama olmuyor, çok fazla pingim var. Onlar... Oo. Nasıl kaçtı o adam? Kaç buradan. Buradan kaç. Kaç ne? Adamlar A girdi ama siz bilirsiniz tatlım. Eyvah. Ben nasıl gittim? Hemen şimdi ultimi basıyorum. Yüksek bir ihtimalle evet B'ye geliyorlar. Kaçma. Oğlum bunu ne atıyorsunuz? Ultim boş. Ah. Güzel. Bir kill aldım oradan, süper. Kır buraya, kır kır kır. Aa, Deadlock. Bizim Deadlock'un yüzünden tüm killer yok oldu. Hemen yerden yağmacıyı alıyorum. Bunu aldıysam bitmiştir oyun. Kaçıyor ama. Kaçamazsın. Direkt indiririm seni. Asla. Ha! Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Okey, sıkıntı yok. Güzel. Bir tane sonra da yan çocuğum. Oğlum nasıl ölmüyor o adam? Uzaktan bakıldığı zaman pingim yok gibi gözükebilir arkadaşlar ama inanılmaz bir pingim var. Yani attığım mermiler delaylı gidiyor. Adam zar zor ölüyor. Evet radarcığım, biri varsa hemen bana gösteriyorsun, ben onu indiriyorum. Okey. Elinde Spectre var, beni vuracaksın değil mi utanmadan bir de? Karşı adam bile diyor ki Phoenix'in pingi 150. Yani yapacak bir şey yok kardeşim, görüyorsun ama buna rağmen de az çok oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Last side, last side.
Kırar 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 kırar. <laughs> Oğlum ne güzel bıçaklayacaktım. Reyna az dursana ya. Bizim takım hala pingim olduğuna şaşırıyor yani niye bu kadar şaşırdığını çok merak ediyorum. Mesela 150 pingli biri burada oynayamaz mı? Ne alakam canım benim? Hemen canımı fulleyim. Depoyu fulle kardeşim sen ol. Gel bakayım buraya. Ha! Oğlum nasıl gitti o mermi ona? Demek kör atarsın. Al sana kör. Bir kör daha canım benim. <laughs> Adamları epilepsi krizine soktum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane fake perde atalım buraya, gittiğimizi düşünsünler. Koş. Gitti bitti çok. Koş. Koş. Dikkat et, öleceksin, koş oraya. Lan nereye kaçtı adam? Güzel. Ah! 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 Bizim Neon'un attığı perde yüzünden Killjoy'dan vuracaktım, vuramadım. Şükürler olsun maç bitti. Benim için bir kabus gibiydi. <laughs> Bakalım artık kaç geliyor? 14 verdi arkadaşlar. Kazanılan ödüller. Bir de bana radyanit veriyor bedava. <laughs> Vay vay vay. <laughs> Aman aman kiralamasak da, ping yüzünden oynayamasak da çok eğlenceliydi arkadaşlar. Videonun başında ortasında bahsetmiş olduğum gibi Champions Kelebek'le hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.